Madem bunlar bizim topla oynamamıza izin vermiyor, biz de bok yastığı oynayak ya.
Aa, doğru fikirden. At at at. Şu.
İşte günümüzün kurtarıcısı bok yastığı. Madem bunlar bizim topla oynamamıza izin vermiyor, biz de bok yastığı oynayak ya.
Aa, doğru fikirden. At at at. Şu.
İşte günümüzün kurtarıcısı bok yastığı.